Nava Gaming'de herkese merhaba, ben Ensebas ve bu videoda size redblocks plugin'i tanıtacağım. Plugin adından anlayamayacağınız gibi e, oyundaki blokları görünmez yapmanızı ve yeniden ortaya çıkarmanızı sağlamakta. Şimdi deneyerek öğrenmek daha iyi olacak. Hemen plugin'i yükleyelim. Server'ı başlatalım. Gördüğünüz gibi plugin aktif duruma geldi. Şimdi server'a giriş yapalım. Evet, server'a giriş yaptık. Şimdi hemen plugin ne işe yaradığını göstereyim. Daha sonra nasıl kullanacağınızı göstereceğim. Gördüğünüz gibi burada iki üç tane sistem hazırladım. Burada rastgele yerleştirilmiş bloklar. Burada parkur mini gösterim amaçlı. Burada da karanlık bir oda. Daha şu an aydınlık tabi. Daha sonra kararacak burası. Evet, şimdi plugin'i aktif hale getiriyorum. Gördüğünüz gibi bütün bloklar bir anda yok oldu. Benim ayarladığım bloklar bunlar tabii ki. Ee, bu şekilde blokları ortadan kaldırıp enerji kestiğinizde geri getirebilirsiniz. Hemen şuradan dönen bir kaynağa bağlayalım. Gördüğünüz gibi sürekli olarak gidip gelmekte. Parkurda bu şekilde sistemler yaparak pistonlardan kurtulabilirsiniz. Havada uçan bloklar yaratabilirsiniz. Ee, bunun dışında <laughs> disco efekti verebilirsiniz. Tabi basit oldu biraz ama idare edin artık. Şimdi nasıl e, kuracağınızı göstereyim. Bu sistemin çalışması için bir demir bloğuna bir de redstone bloğuna ihtiyacınız var. Demir bloğunun üstüne bir blok üstüne e, redstone koymanız gerekmekte. Tabi bu şekilde değil. Evet. Demir bloğunun üstüne redstone bloğu koymanız gerekmekte. Daha sonra sol tıkladığımızda olmuyor çünkü yeni bir blok oluşturmamız gerekiyor. Evet. Sol tıkladığımızda gördüğünüz gibi düzenleme moduna giriş yapıyorum. Düzenleme modunda e, değişmesini istediğim blokları yerleştirebiliyorum. Ve bu şekilde gördüğünüz gibi ekledim blokları. İstediğimi de kırdığım zaman siliniyor gördüğünüz gibi. Bunun dışında düzenleme bittiğinde sol tıkla e, demir bloğuna vurmanız gerekiyor. Gördüğünüz gibi düzenleme modu bitti. Şimdi çalıştıralım. Evet, şu anda bloklar yok oldu. İşte bu şekilde bir plugin. E, bence parkurlarda iş yapabilecek bir plugin. E, bunun dışında başka bir şey yok. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.